Casinocu Gezgin'den herkese selamlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bugün eee, sabah ilk videomuzda maalesef on sekiz bin lirayı hiç ettik, piç ettik ve üzerine bir yedi bin liralık yatırım yaptım. Bu yedi bin liralık yatırımımızda da eee, ilk oyunumuza başlayalım. Yine Sweet Bonanza ile bir başlangıç yapmak istiyorum. Promosyonlarla alakalı ilk videomda da söylemiştim, sabahki videomda. Ee, gelişmeler olacak. Şu an oynadığım Baybahis sitesi, e, bir şeyler ayarlayabiliriz belki dedi. E, ayarlanırsa sizleri mutlaka ve mutlaka haberdar edeceğim. Cuma günü bununla alakalı bir gelişme olursa haberdar etmek isterim. Onlarla bir görüşeceğiz. Bakalım ne sağlayabilirler. Olursa da dediğim gibi mutlaka haber vereceğim sizlere. Evet. Bugün maalesef Sweet Bonanza güzel para yedi bizden. Ee, Free Spin'de de iyi bir para vermedi. Hatta zarar ettirdi bizi Free Spin'de. Ee, o yüzden tekrardan Sweet Bonanza diyorum, özür dilerim. Big Bass Bonanza. Ee, hadi at bir scatter'da. Atar mı? Attı, evet, altmış lirada attı. Çok güzel. Çok güzel. altmış lira kötü bir bakiye değil çevrimde. Ee, ve bunda çarpanlar gelirse güzel bir para kaldırabiliriz. Bugünkü amacımız zararımızı kurtarmak zaten. İlk adamımız geldi ilk turda. Güzel. Gene iyi bir adam daha geldi. Güzel. Şimdi burada artık iki adama ihtiyacımız var ve bol bol balıklara ihtiyacımız var. Şu anda atmadı. Balık adam bir arada gelsin. Hadi at burada, işi gayet güzel para verecekti. Güzel. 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 Çok güzel. Artık bir tane adama ihtiyacımız var. bin sekiz yüz lira aldık bu turdan. Şimdi bir tane adama ihtiyacımız var. Free spin sayımız çok. At adam atmadı. Hadi iki free spin'imiz var, çevirme. Ah. Hadi adam at. Çarpı iki verecek. Son bu. Adam at ne olur. Atmadı. Atmadı. O zaman devam edelim. yedi bin liramızı sekiz bin küsüre çıkardık ama zaten biz yiyeceğiz onu. yüz yirmi beş lira çeviriyorum şu anda. Benim hala aklım sabahki o dört tane scatter gelmişti. iki tanesi üstte kaldı. Yemin ediyorum hala kafam onda. Yani öyle böyle değil. Ya orada gelseydi var ya, zaten çocuğu koymuştuk yani. Büyük çocuk koymuştuk hem de. Çarpı iki de gelmedi şimdi. Yani Big Bass, e, Sweet, Big Bass Bonanza e, aslında çok fazla free spin sevdiren bir oyun. Yani free spin'in içinde free spin yaratan bir oyun ama herhalde bugün ee, beni sömürmeye yer arıyor.
Şu an yüz elli liradayız. Herhangi bir gelen bir şey yok. Scatter düşmüyor. yüz elli lirada düşmesi iyi olurdu açıkçası. yüz yetmiş beş liraya çıkardım. Daha da üstler, üzerine çıkmayacağım. yüz yetmiş beş lirada basacağım. Gelirse burada gelsin. Hadi bakalım. İki scatter sona attı. Şu an altı bin altmış liramız vardı. Hadi iki yüz lirada basayım bari. Hadi üzerine çıkmayacağım. Hadi. Hadi scatter at. Ne olur at ya. Atmadı. Şimdi burada bir tane atar. Gene atmadı. iki bin lira çantalardan aldık. İyi. Hadi scatter at. Ya ilk sıraya atıyor ya böyle bir dirit diye ses geliyor. Heyecanı yaptırıyor. Yine yedi bin liraya çıktık. Yatırdığımız paraya geldik. Zararda değiliz yani. O free spin'i saymayın. Yani totalde zarardayız. on sekiz bin lira zaten sabahtan ciddi bir zararımız var. Ama en azından, e, aynı paraya geri döndük. yedi bin liramızı yemedik. Bizim şu anda ihtiyacımız olan şey bu. Hadi. Hadi. Atmadı. İlk iki sıraya scatter'ı yolladı. iki yüz yirmi beş liraya çıkardım. Hep çıkarmayacağım deyip çık. Hadi scatter at ne olur. Ne olur at. Atmadı. iki yüz elli lira. Ne olur ne olur burada at bir tane. Hadi. Hadi scatter. Hadi at scatter. Attı. Attı işte bu. iki yüz elli lirada scatter attı. iki yüz elli lirada free spin. Burada atsaydın ya. Burada bütün zararı geri çık. Adam atmadı. Adam atması önemli. Şuralarda artık adam çok önemli. Balık artı. Hadi adam at burada. on beş on altı bin lira para kaçtı. Hadi adam at. Atmıyor. Adam atmıyor. Adam atmıyor.
Bir tane adam attı. Adam atmıyor. Yine adam attı. Balık artı adam atması lazım. Balık artı adam gelmesi lazım. Güzel. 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 Bakiyemizi tekrardan çıkardık. Artık bir tane daha adam atarsa burada on free spin daha alacağız. Çarpı ikili. Adam attı işte bu ya. Bu ya. Bu ya. Bu ya. Bu ya. Bu ya. İşte bu ya. on iki bin. Evet, sabahki zarar. Oo! <laughs> İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. beş bin lira da böyle aldık. Sabahki zararımızı çıkardık artık. Adam artı balık bekliyoruz. Çarpı iki gelecek çünkü. Hadi. Adam attı. Adam. Adam at burada, adam at. Ah. Çarpı iki adam attı. Güzel. Ah bir de biraz şöyle balık gelseydi. Hadi. Sabahki zararı çıktı. Adam at. Adam at burada. Çarpı ikimiz var. Hadi. Ah burada adam. Ah burada adam atacaktı var ya. Hadi. Adam atmıyor. Son iki. Artık iki adama ihtiyacımız var ama atmayacak gibi. Çarpı... Oo! yirmi bir bin lira! yirmi bir bin lira! yirmi bir bin lira! <laughs> İşte bu! İşte bu! Bakiye kırk iki bin lira oldu. Bakiye kırk iki bin lira oldu. Bu kırk iki bin dokuz yüz elli yedi lira. kırk iki bin dokuz yüz elli yedi lira. İşte bu. İşte bu. Bugünkü zararım on sekiz bin liraydı. on sekiz bin lirayı oradan düş yirmi dört yapar. yedi de öyle yatırdım. on yedi bin lira kârdayım totalde. Bakiyeyi kasayı kırk iki bin lira yaptık. Allah'a şükürler olsun. Toparladık durumu. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bugünün ikinci videosunu kapatıyorum. Buradan bir yirmi bin lira çekim yollayacağım. Ben videoyu kapatıyorum. Mutlaka takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı ve videolarımı likelamayı unutmayın. Promosyonlarla ilgili de sizi cuma günü bilgilendireceğim. Biraz heyecanlandım çünkü bakiye bayağı bir güzel oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.